kadar değil Kolay oyun bu bro Kupa kasarın hırsı nita bul bro Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kuro Kas baba kas kas kupa kas kupa show 15 bin kupa olmak kolay mı sandın Yürek yedim 4 kişilik takımlara daldım Kurovumla düşmana korkuyu saldım Korkmadım kimseden çünkü 10 dakikadır bekliyor lan usul usul mal Dur kardeşim sen orada biraz daha kal Kolu pimi keseyim sonra gelecek sıran Tam pimi keserken Piper vurdu yandan Canım 500'e düştü bul gördü uzaktan bulutiyi attı çok ölümcü bir andı Vardı bende yara bandı ve de pompalı Bu değil kolay oyun bu bu Kupa kasarılırsa merak etme çaba sarf et Ne kadar emek verirsen o kadar gelir adalet Kutulardan çıkan taşla al spaka bir kıyafet Çıkar bütün ev kuranlarla dev aşiret Youtube'daki videolarımı izlemeden sakın geçme Abone ol bence Rakip var mı sence? Leon gibi yüce Spike gibi devce Kral cool gibi rakipsizim Rakip var mı sence? Spike'ıma daldılar Üstüne ulti attılar Kafadan tek